Saur oyuncuları hepinize merhaba, ben Rodon. Bugün sizlere Photoshop C S altının üç boyutlu özelliğinden yararlanarak sizlere kendinize özel nasıl silah paint job'u, araç paint job'u veya skin texture nasıl yapılır onu göstereceğim. Öncelikle Photoshop C S altının üç boyutlu sürümünü olan Photoshop C S altı Extended sürümünü indiriyorsunuz. İndirdikten sonra topic'in altında vermiş olduğum üç boyutlu objeleri indirmeniz gerekiyor. üç boyutlu objeleri indirdikten sonra sol üstte bulunan dosyaya tıklayıp aça basıyorsunuz. Açtıktan sonra araç objeleri olarak gelecek. Burada üç tane kategori var. Ben araba yapmak istiyorum. Buradan arabalarımın belli başlı birkaç tane araba ekledim ben. Eğer istediğiniz araç olursa üç boyutlu olarak ben bunları da tasarlamak istiyorum, bunların da üç boyutlu halini yap derseniz bana Discord üzerinden ya da forum üzerinden mesaj atarak ulaşabilirsiniz. Ben öncelikle Audi objesini seçiyorum. Audi objesi önümüze geliyor. Gördüğünüz üzere üç boyutlu olarak aracın sağdan sola her yerini görebiliyoruz. Aracımız geldikten sonra üstüne tıklıyorsunuz. Sağ tarafta bulunan bir panel geliyor. Bu panelde üç B özelliğini seçmeniz gerekiyor. Eğer Photoshop C S altı yeni indirdiyseniz temeller kısmı ya da başka bir kısım gelir. Bu panelin gelmesini istiyorsanız üç B'ye tıklıyorsunuz. üç B geldikten sonra sağ tarafta dağıtma var. Dağıtmanın yanında küçük bir kare var. Buraya basıyorsunuz. Buraya bastıktan sonra dokuyu düzenle diyorsunuz. Dokuyu düzenleye bastıktan sonra önümüze aracın parçaları template halinde geliyor. Buradan aracımızın editlemek istediğiniz kısmını seçiyoruz. Mesela kaput diyoruz. Ben bu kaputa hemen öncelikle Google'dan Hyperbeast dedim. Hyperbeast kaplaması istiyorum. Bu Hyperbeast kaplaması nasıl yapacağım? Öncelikle resim masa üstüne indirmenize veya sağ tık yapıp resmi farklı kaydede basmanıza gerek yok. Resmi kopyala diyorsunuz. Resmi kopyala dedikten sonra Kontrol V'ye basarak resmin gelmesini sağlıyorsunuz. Resim geldikten sonra bu resmi nasıl küçülteceğim derseniz Kontrol T'ye basıyorsunuz. Kontrol T'ye bastıktan sonra yukarıda bulunan karelere tıklayarak resmin boyutunu ayarlayabilirsiniz. Veya ben bu resmi, e, eşit sayıda küçültmek istiyorsam, eşit boyutta küçültmek istiyorsam diyorsanız Kontrol T yaptıktan sonra sol taraftaki Shift ve Alt'a aynı anda basarak yavaşça sürüklüyorsunuz. Sürükledikten sonra bunu kaputun üstüne getiriyorsunuz. Kaputun üstüne getirdikten sonra kafası yukarı bakacak şekilde sağ tık yapın. Yani Kontrol T yaptıktan sonra sağ tıka basıyorsunuz. Burada doksan derece çevir, işte saat yönünde çevir, saat yönünün tersine dönüş şeklinde, e, seçenekler var. Dikey, yatay çevir falan var. Bunlara basarak resmimizin, e, hızlı dönmesini, rotate almasını sağlayabilirsiniz.
Yukarıdaki tike basıyorsunuz. Tike bastıktan sonra kaputun üstündeyken katman üç, yani bu resim e, kaputun üstündeyken alt tuşuna basılı tutuyorsunuz ve kaputla katman üç arasındaki çizgiye getirip şu sembolün çıkmasını sağlıyorsunuz. Bu sembol çıktıktan sonra sol tığa bir kere bastığınızda kaplamayı yapıyor. Kaplamayı yaptıktan sonra Kontrol S'e basmanız yeterli. Kontrol S yaptıktan sonra bu yaptığımız adımların hepsini üç boyutlu olarak objemize geçiriyor. Gördüğünüz üzere Hyperbeast'i kaplama olarak kaputun üstüne getirdi. Başka ne yapabiliriz? Logo diyorum. Dedi ki efendim benim logom var. Ee, kaput ya da tavan diyelim. Tavana yapalım. Tavana diyor ki şu logo benim logom. Resmi kopyalıyorsunuz. Bu logoyu lütfen tavana yerleştir. Ben bu logoyla oynamak istiyorum diyor. Tavana getiriyorsunuz. Katmanı dört olarak gelmiş. Bunu tavanın üstüne sürüklüyorsunuz. Tavanın üstüne sürükledikten sonra yine alta basarak tavana tıklıyorsunuz. Gördüğünüz üzere logomuz geldi. Ben şuraları hızlıca boyuyorum. Kontrol S yapıyoruz. Kontrol S yaptıktan sonra gördüğünüz üzere logomuz aracın tavanına gelmiş bulunmakta. Ee, bu paintjob işi e, yaratıcılıktır. Bu Photoshop C S altıyı ne kadar profesyonelce kullanırsanız kullanın. E, yaratıcı olmadıktan sonra hiçbir anlamı yok. Hiçbir şekilde para kazanamazsınız ya da bir tasarım yapamazsınız. Bundan sonra ben size neyi göstereyim? Hemen Kontrol O dedim. Bir skin texture yapalım. Catalina'yı seçtim. Catalina'yı seçtikten sonra aynı şekilde üstüne tıklıyorsunuz. Dağıtma kısmındaki şu küçük kareye basıyorsunuz. Dokuyu düzenle diyorsunuz. Catalina'nın da template'i geldi. Catalina'nın template'ine küçük bir maske yapalım. Öncelikle Google'ımıza giriyoruz. Hemen Ghost Mask ekleyelim. Şu maskeyi seçtim ben. Sağ tık yaptım. Resmi kopyala dedim. Photoshop programını tekrar açtım. Kontrol V dedim. Bunu en üste sürüklüyorum. En üste sürükledikten sonra bunun arka planını nasıl sileceğim? En kolay yöntemi silgi aracına geliyoruz. Sol tarafta bulunan sağ tık yapıyoruz. Sihirli silgi aracı var. Bu sihirli silgi aracı seçtiğiniz renklerin silinmesini sağlar. Bitişik olan renklerin silinmesini sağlar. Beyazın üstüne bir kere tıklıyorum. Beyaza bastıktan sonra gördüğünüz üzere silindi. Buradan oku seçiyorum. Kontrol T dedim. Kontrol T'den sonra Shift ve alta basılı tutuyorum ve sürüklüyorum.
Sürükledikten sonra yüzünün oturması için yukarı birazcık çekiyorum. Shift alt yaparak sağa ve sola sürüklüyorum. Saçın üstüne çıktı. O yüzden saçın altına sürüklüyorum. Katmanlarda en üstte hangisi varsa o üstte görünür. Haberiniz olsun. Bu maskenin üstü birazcık fazla. Buraya geldim. Silgi aracını seçtim. Yüzündeki şeyleri siliyorum. Birazcık daha yukarı getiriyorum. Getirdim. Kontrol S dedim. Gördüğünüz üzere maskemiz skinin üstüne geldi. Hemen bir e, dövme de ekleyelim. Tat, tattoos P N G diyelim. Hızlıca şunu ekleyelim. Ya da bu, bu değil de. Şunu ekleyelim. Sağ tık resmi kopyala dedim. Photoshop'umuzu açtım. Ben bunu sırta eklemek istiyorum. Sırt tarafına C T R L V dedim. Shift E yapıyorum. Kısalt tuşu Shift E. Siz sağ tıklayıp şuradan sihirli silgi aracını seçersiniz. Beyazla yine tıklıyorum. Kontrol T dedim. Küçülttüm. Birazcık daha küçültüyorum. Şöyle sırta getirdim. Şuradaki tike bastım. Kontrol S dedim. Modelimizin üzerine gördüğünüz üzere dövme geçti. Bu, bu kadar yani fazla zor bir şey değil. Eğer üstünde çok çalışırsanız güzel paint job'lar yapabilirsiniz. Her şey burada. Tüm her şey A'dan Z'ye tasarlanabilir şekilde. Bazı skinler bug'lıdır. S S iki yüz otuz gibi. Hobo skin'i bug'lıdır. Simetrik olduğu için sağ tarafa ne yaparsanız sol tarafa da kopyalar. Hydra skin de aynı şekilde. Hydra da öyle. Sağ tarafa ne yaparsanız sol tarafa onu kopyalar. Hemen bunun ardından silah paint job'u yapmayı gösteriyorum size. Araç objeler, silahlar. Silahlardan M dörde geçtim. M dörtte de aynı şekilde üstüne tıklıyorsunuz. Dağıtımdan dokuyu düzenleye basıyorsunuz. Ee, bu silah paint job'ları, daha doğrusu template'leri çok farklıdır. Ee, skin texture ve araç paint job'larına nazaran bunların template'leri çok karmaşıktır. Çok zordur. Ve en zor yapılması zor olan, e, paint job türü silah paint job'larıdır. Silah paint job'unu açtıktan sonra template önümüze geldi. Ee, öncelikle ben bir yeni katman açıyorum. Bu yeni katmanın üzerine yapacağız tüm tasarımları. Kontrol S dedim. M dört paint job'umuza geçtim. Bu taktiği kaplama taktiği olarak göstereceğim size. Ee, aksi takdirde tek tek buradan uğraşamazsınız. Efendime söyleyeyim, kabzası burada, şarjör burada, tutma burada, namlu burada, çok karmaşık. O yüzden kaplama tekniğiyle yapacağız. Aracımız, e, araç diyorum. Silahımıza geldik. Hemen internetten ne kaplaması yapacağız? Aklıma ne gelir? Hyper Beast diyelim. Aklıma başka bir şey gelmiyor. Başka bir tasarım var mı? Şunu aldım.
dört K, üç K. Sağ tık dedim. Resmi kopyala dedim. Aynı şekilde kontrol V yaptım. Resmin boyutu çok büyük olduğu için küçültüyorum, küçülttüm. Silahın üstlerine bunu ayarlayacak şekilde getirdim. Opaklığını düşürüyorum. Opaklığını düşürdükten sonra işte tasarımın ne taraflara denk geleceğini belirledikten sonra opaklığını yüzde yüz yapıyorum. Sağ tık basıyorum. Yukarıda birleştire tıklıyorum. Gördüğünüz üzere yukarıda birleştirip yaptıktan sonra silahımızın üzerine otomatik olarak kaplamayı yapmış bulunuyoruz. Bu birazcık bug'lı bir iş. Gördüğünüz üzere şurada çıkıntı olduğu için alt tarafına kaplama yapmıyor. Bunları kendiniz tek tek ayarlamanız lazım. Ee, bu kaplamayı yaptığınızda otomatik olarak kaplamalar buraya gelmiş bulunmakta. Katman ikiyi açtığımız için katman ikinin üzerine yapmış. Bunu tek tek yapabilirsiniz. Ee, ben videoyu fazla uzatmayacağım. İzlediğiniz için teşekkürler. Ee, farklı bir e, isteğiniz olursa Discord veya forum üzerinden bana ulaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Hepinize iyi eğlenceler. Nasıl yapılır? Bunu göstereceğim. Bunun için kendi size önemli olan şey ana. Yeter artık. Saur oyuncuları hepinize merhaba. Bugün sizlere Saur Saur ne ya? Saur oyuncuları hepinize merhaba. Bugün Paintjob, Paparoni. Of yeter. Saur oyuncuları hepinize merhaba. Bugün bugün ne yapacağız? Bugün videoya başlangıç. Ay, yeter.